Bu gupstur. Bu gupstur. Tadımlık olduğu için ağzını açık bırakıyoruz millete tat. Bir e, susamı e, tabii sekiz on saat ıslatmak gerekiyor. Bugün gece susamı ıslatırken geç ıslattık. Sabah da tam böyle kıvamına gelmeden susamı işlemeye aldık, dövmeye aldık. Ve susamı ne kadar dövsek dövelim susamın kabuğu soyulmadı. Susamı bir nevi bir iş kazası gibi düşünün bunu. Sonra bunu biz bu haliyle değirmene atmaya çalıştık, denemeye çalıştık. Simsiyah bir tahin çıktı kabuklarla beraber. Ee, bu durumu babamla paylaştığımda babam zaten biz bunu eskiden yapıyorduk. Bu Gups tahinidir dedi. Ben de dedim nasıl yani siz daha önce kabuğuyla beraber mi yapıyordunuz? Evet dedi, tabii ki biz daha önce kabuğuyla beraber yapıyorduk.